Neden bilmiyorum ama babamdan yediğim dayakları dinlemeye bayılıyorsunuz. E gelin şimdi yeni bir tane anlatayım o zaman. Ben çocukken çok fırlamaydım. Mahalledeki bütün çocukları dövüyordum. Onu cimcikle, buna tokat at, ona tekme at. Kimse bana bir şey de diyemiyordu. Çok serseriydim. Bir gün evimize misafir geldi. Babam beni dondurma almaya yolladı. O büyük kiloluk dondurmalar var ya, ondan. Bakkaldan bir çıktım. Mahalleden dört kişi toplanmış. Üstüme doğru geliyor. Beni yere yatırdılar. Tekme ata ata dövdüler. Bildiğin top gibi sektirdiler. Sonra kaçtılar. Ben Kore gazisi gibi topallaya topallaya eve gittim. Kan ter içindeyim. Kapıyı babam açtı. Beni öyle görünce bir de üstüne ben geç kalınca top oynadığımı sandı. Misafirleri beklettim diye bir tane kapattı. Sonra dondurmayı açtı. Dondurmanın da eridiğini görünce ya beni bir dövdü. Babacım daha taze dayak yedim, bir dur anlatayım. Ne yapaydım, dayak yerken dondurmayı buzluğa mı koyaydım? Beyler şunu verip geleyim öyle dövün mü diyeydim. Zaten anamı ağlattılar. Üstüne babam da tüy dikti. Dövdükten sonra olayı anlattım. Oğlum baştan anlatsana diyor. E yumruk ata ata benim ağzımı kapadın, nasıl anlatacağım?